Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Evet, Caner Toygar şu anda isminden bütün kanallarda çok bahsediliyor. Hastalığından, evliliğinden, Esra Erol'da kalmasından, çıkmasından, geri dönmesinden ve Caner Toygar en son evlilik programlarında kendine eş bulamadı ve en sonunda çok tatlı, çok şeker biriyle evlendi. İşte haberimizde. Evet, Türkiye'nin şu anda en çok konuştuğu isimlerden biridir herhalde Caner Toygar. Gelinim olur musun Tülin'den sonra aşkı o isimde buldu. Nikahı bastı. Esra Erol'dan da damat Caner'e nasihat geldi. Bir dönem hatırlarsanız gelin ve damat adaylarının bir evde toplandığı bir program vardı. Herkes gönlüne bir eş seçiyordu. İşte o furyanın belki de en özel iki ismiydi Tülin Koca ve Caner Toygar'da. Yarışma sonrasında olaylı devam eden aşk yine olaylı bir şekilde sona ermişti. Caner Toygar sonrasında kendi kariyerine devam ederken Tülin Koca ise sırra kadem basmıştı ve Esra Erol'un son bölümünde, yani Esra Erol'un final bölümünde hatırlarsanız eşiyle birlikte programa çıkmıştı Caner Toygar ve Caner Toygar'a Esra'dan da tabii ki bir uyarı geldi. Geçmişi bırak, eşine bak demişti Caner Toygar. Gelinim olur musun Tülin'den sonra aşkı o isimde buldu ve nikaha bastı arkadaşlar. Ve gelinim olur musun yarışmasına Tülin ile yaşadığı aşkla hatırlanan Caner Toygar ikinci kez nikah masasına oturmuş oldu ve sezon finali bölümünde eşiyle katıldı ve reytingleri alt üst etmişti. Ve Caner Toygar gelinim olur musun Tülin'den sonra aşkı kiminle buldu sorusu devam ediyor ve Esra Erol Caner Toygar'a ne demişti? Geçmişi bırak, bugüne bak, ileriye koş, eşine bak diyerek nasihatte bulunmuştu. Daha önce de Esra Erol'un programında evlenen Caner Toygar Instagram hesabından yeniden evleneceğini de duyurmuştu ve Caner Toygar gelinim olur musun Tülin'den sonra aşkı o isimde bulduğu nikahı bastı. Bu açıklamanın üzerinden çok geçmeden Toygar ikinci kez evlendi. Toygar gözlerden uzak aşk yaşadığı sevgilisiyle nikah masasına oturmuştu. Çiftin nikah şahitliğini ise uzun süredir birlikte çalıştığı Esra Erol ve eşi Ali Özbir yapmıştı. Eğlenceli kimliğiyle zaman zaman adından söz ettiren Özbir takı töreninde de herkesi güldürmüştü. Erol'un eşi takı merasiminde yan yana dizdiği yüzlük para banknotlarını Gelin ve damadın üzerine takmıştı. O anları Instagram hesabından yayınlayan Caner Toygar, Ali abi yakışanı yaptı, 5 tur döndük notunu yazarken görüntüde Esra Erol'un yan tarafta beklemesi de gözlerden kaçmamıştı. Bir dönemin evlendirme programı furyası malumunuz ama öyle ki isim vardı ki bu evlendirme programı furyasını bambaşka bir boyuta taşıdılar. Tabii ki Tülin ile Caner ikilisinden bahsediyoruz ve güzelliğiyle dikkat çeken Tülin Koca, Caner Toygar ile yaşadığı inişli çıkışlı ilişkiyle adını tüm Türkiye'ye duyurdu. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan Tülin ve Caner'in aşkı mutlu sonla bitmedi. Tüm Türkiye'nin Caner ve Tülin'in evlenmesini beklediği o yıllarda ikili programın dışında pek çok gündüz kuşağı programında da boy göstermişti. Geçtiğimiz aylarda kendi YouTube kanalında neden Tülin sorusuna yanıt veren Caner Toygar'ın açıklaması bir anda sosyal medyanın gündeminde olmuştu ve Toygar şu ifadeleri kullanmıştı. Normalde ben Tülin'i seçmeyecektim. Yarışmaya girdiğimizde her şey tesadüf oldu. Yarışmaya girdik. Girdiğimizde orada katılan yarışmacıları görmüyoruz. Yarışmaya girdikten sonra duvarlarda resimler vardı. Gelin adaylarının resimleri. Bize yapım ekibinden bu fotoğraflardan kendinize yakın gördüğünüz bir ismi ve evlenmesini istediğiniz bir ismi yazın dediler. İki tane isim vardı elimde. Ben Ebru'dan hoşlandım. Tülin'in elenmesini istedim ama ikisinin adını karıştırdım. Ebru ismi Tülin diye aklımda kalmış. Tülin'in ismi de Ebru diye aklımda kalmış. Yani isimleri karıştırdım. İsimleri karıştırmasam Tülin gidiyordu, Ebru kalıyordu dedi. Daha fazla Tülin Koca hakkında konuşmak istemeyen Caner Toygar konuyu şu şekilde kapattı. Belki onun hayatında biri vardı. Benim de hayatımda biri var. Belki kıskanır dedi. Caner Toygar şimdilerde kariyerine tüm hızıyla devam ederken Tülin Koca'nın son hali sosyal medyanın gündemine bomba gibi oturdu. Uzun yıllardır gözlerden uzak bir yaşam süren Tülin Koca'nın son halini görenler çok şaşırdı ve Koca'nın olduğu iddia edilen fotoğraflar adeta yorum yağdı. Caner Toygar 1 Ocak 1980'da Adana'da dünyaya geldi. 41 yaşında Toygar lisenin ardından eğitim almayı bıraktı ve 2013'te evlilik programına katıldı ve eş adaylarına aramaya başlamıştı hatırlıyorsanız ve o sıralarda işte Tülin Koca ile yaşadığı aşk ile sık sık gündem olmuştu. Ve Caner telefon ile programa bağlanan Tülin'e sinirlenmiş ve başında bardak kırmıştı. Bu görüntüler uzun süre konuşulmuştu hatırlarsanız ve bizler de sizlerle paylaşmak istedik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız an be an haberlerimizden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.